Sorumuzda önce integrali bulup sonra da sınırları yerine yazmamız gerekiyor. iki x'in integralini alırken önce ikiyi yazdım. X'in integralini alırken x kare bölü iki diye yazdık. Üstünü bir artırdık, aynı sayıyı paydaya yazdık. üçün integrali üç x. Belirli integral olduğu için c yok. Sınırlarımız var. ikiden dörde kadar. Önce x yerine yukarıdaki dördü yazarız. Tabi bu ikiler gitti. Öncelikle dördün karesi on altı artı dört kere üç on iki yaptı. Sonra araya eksi koyup ikiyi yazarız. ikinin karesi dört artı altı. Öyleyse yirmi sekiz eksi ondan cevabımız on sekiz olmalı, yani A seçeneği. Bu tür sorularda arkadaşlar fonksiyon tek fonksiyon mu çift fonksiyon mu, buna dikkat ederseniz e bakın fonksiyonumuzun bütün dereceleri tek kuvvet, burada tek, burada tek. Öyleyse bu fonksiyon tek fonksiyonsa e, direkt cevaba sıfır diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olmalı. Öncelikle integralimizi alacak olursak iki x'in integrali iki çarpı x kare bölü iki olur. Ama ikiler gider. ikileri yazmayalım o zaman. X kare olsun. Daha sonra x'e birin integrali de x olur. Sonra sınırlarımızı yazacak olursak sınırlarımız a ve b yazdığımızda sonucun otuz çıkması gerekiyormuş. Önce yukarıdaki b'yi yazalım. B kare eksi b oldu. Sonra araya eksi koyalım ve a yazalım. Bu durumda da a kare eksi a oldu. Belirli integral böyle hesaplanıyordu biliyorsunuz. Eksiyi dağıttığımızda şöyle b kare ile a kareyi yan yana yazarsak b kare eksi a kare. Sonra eksi b artı a olur ya. Onu da eksi parantezinde b eksi a diye yazabiliriz. Niye böyle yazdım? Çünkü buradan da iki kare farkından b eksi a gelecek. B eksi a çarpı b artı a. Sonra ikisini b eksi a parantezine alabiliriz. B eksi a parantezine alırsak çarpı dedik, parantezimizi açtık. B artı a eksi bir kaldı. Şimdi burada otuzun çarpanlarını düşünelim. Ne olabilir otuzun çarpanları? üç ve on olabilir. Şurayı üç alalım. Burayı da on alalım. Bura on olması için bu b artı a'nın da on bir olması gerekir. İki bilinmeyen denklem sistemini kullanalım. B eksi a üç. B artı a yerine de on bir yazdığımızı düşünürsek taraf tarafa topladığımızda iki b eşittir on dört, b yedi. B yedi ise arkadaşlar a da dört. Bizden a'yı istemiş. Geçelim sıradaki sorumuza. İntegralimizi alırsak dört yazıldıktan sonra x üzeri üçün integrali x üzeri dört bölü dört.
X karenin integrali x küp bölü üç. X'in integrali de x kare bölü iki. Belirli integral olduğu için sabit terimimiz olmayacak. C'miz olmayacak. sıfır ve üçü buraya yazalım. Düzenlediğimizde şu dörtler sadeleşir, üçler sadeleşir, ikiler sadeleşir. Önce x yerine üç yazarız. üçün dördüncü kuvveti seksen bir olur. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi olur. Ve üçün karesi dokuz olur. sıfır yazdığımızda zaten hepsi sıfır olacağı için sıfırın bir anlamı kalmadı. seksen birden yirmi yediyi çıkarttık. elli dört. elli dörde dokuz ekledik. Cevabımız altmış üç. iki x artı bir integralini alırsak iki yazıldıktan sonra x'in integrali x kare bölü iki oldu. birin integrali de x oldu. Buradaki ikileri aslında sadeleştirebiliriz direkt. Daha sonra bunun belirli integral sınırlarını yazalım. Sınırlarımız a'dan b'ye. Burası da on. Tabii ki şu kesir çizgisinin çok da bir anlamı kalmadı. Daha sonra önce b'yi yazıyorum. B kare artı b'yi buluyorum. Sonra araya eksi koyup a'yı yazıyorum. A kare artı a oldu. Eşittir on. Daha sonra iki kare eksi parant eksiyi şöyle içeri dağıtıp b kare ile a kareyi yan yana yazarsak iki kare farkı olur. Bir de burada b eksi a var. iki kare farkından şurayı b eksi a, b artı a diye yazıp b eksi a ortak çarpan parantezine alırsak b artı a artı bir kalır. Eşittir on. Bize b eksi a'yı vermemiş, a eksi b'yi vermiş. Eğer a eksi b eksi iki ise b eksi a da artı ikidir. Burası iki ise o zaman buranın da beş olması gerekir. Buranın beş olması için b artı a'nın da dört olması gerekir. Öyleyse yazalım. B artı a dört, b eksi a iki. Bunları taraf tarafa topladığımızda iki b eşittir altı, b eşittir üç bulunur. B üç ise burada yerine yazarsak bu üçü a'nın da bir olması gerektiği bulunur. İntegralimizi alalım. X'in integrali x kare bölü iki, a'nın integrali sabit terimin integrali de ax olur. Daha sonra sınırlarımızı biz buraya yazarsak belirli integral olduğu için sonuç eksi beş bölü iki çıkacakmış. Önce bir yazıyorum x gördüğüm yere. bir bölü iki eksi a yapıyor. Daha sonra eksiyi koyup x gördüğüm yere sıfır yazarsam sıfır yapıyor. Eksi a'yı karşıya gönderdim. Artı a yaptı. bir bölü iki burada dursun. Eksi beş bölü iki de buraya gönderdim. Artı beş bölü iki yaptı. Öyleyse altı bölü ikiden a değeri üç bulunur.
Mutlak x eksi üçün integralini bulurken önce bunun içini sıfır yapan değer kritik nokta bulunur. İçini sıfıra eşitlersek kritik noktamız üç olur. Peki üçten küçük sonuçta buradaki değerler, bakın aralığımız x üçten küçük değerler. üçten küçük olduğu zaman e, mutlak değerin içerisi negatif olduğu için dışarı çıkartırken bunun önüne eksi getirerek dışarı çıkartıyoruz. Şimdi bunun integralini alacağız. Eksi x'in integrali eksi x kare bölü iki oldu. üçün integrali de üç x oldu. Şimdi sınırlarımızı yazalım. Eksi ikiden bire kadar. Önce biri yazdık. Eksi bir bölü iki artı üç oldu. Sonra araya eksi koyduk. Şimdi eksi iki yazarsam eksi dört bölü iki, eksi ikiden de eksi altı geldi. Burası altıdan bir çıkarsa beş bölü iki olur. Burası ise eksi iki, eksi altı, eksi sekiz, artı sekiz olur. sekiz kere iki on altı, beş daha. Cevabımız yirmi bir bölü iki yapar. sıfırdan sekize kadar integrali almamızı istemiş ama fonksiyonumuzun kritik noktası altı. altı da bu sıfırdan sekiz aralığının içerisinde. O yüzden biz bunun integralini alırken kritik noktaya kadar önce sıfırdan altıya kadar almalıyız. Sonra da altıdan sekize kadar almalıyız. Neden? Çünkü sıfır ile altı aralığında altıdan küçük olduğu için fonksiyon olarak x kareyi alacaksınız. Ama altı ile sekiz aralığı altıdan büyük olduğu zaman da fonksiyon olarak otuz altıyı alacaksınız çünkü. Bundan dolayı parçalıyoruz. Peki x karenin integrali x küp bölü üç, sınırlarımız sıfırdan altıya artı otuz altının integrali otuz altı x, sınırlarımız bu defa altıdan sekize. Önce altı yazıyorum x gördüğüm yere. iki yüz on altı yapıyor altının küpü. iki yüz on altıyı da üçe bölersem yetmiş iki yapıyor. Eksi sıfır oldu. Bir de x yerine sıfır yazdım. Sonra x gördüğüm yere sekiz yazdım. otuz altı çarpı sekiz iki yüz seksen sekiz oldu. Eksi, sonra x gördüğüm yere altı yazdım. O da iki yüz on altı oldu. Bu taraf yetmiş iki. iki yüz seksen sekizden iki yüz on altı çıktı. Bu da yetmiş iki yaptı. O zaman cevabımız da yüz kırk dört yapar. Evet, parçalı fonksiyonun integralini almak, almamızı istemiş. Biz de o zaman bu integralin beş noktasında ve iki noktasında parçalamamız gerekiyor. Öncelikle sıfırdan ikiye kadar bir alırız. Artı ikiden beşe kadar bir alırız. Artı beşten ona kadar da bir alırız. sıfırdan ikiye kadar ikiden küçük olduğu için fonksiyon olarak x eksi onu almamız gerekiyor. ikiden beşe kadar fonksiyon olarak eksi sekizi almamız gerekiyor. Yukarıda vermiş zaten. beşten ona kadar da fx fonksiyonunu beşten büyük değerler içinde alıyorduk. iki x eksi on sekiz almalıyız.
X'in integralini aldık. X kare bölü iki. Onun integralini aldık. on x oldu. Sınırlarımız ne peki? sıfırdan ikiye. Eksi sekiz integralini aldık. Eksi sekiz x oldu. Sınırlarımız ikiden beşe. iki x eksi on sekiz integrali. iki x'in integrali zaten x kare yapar. ikiler gider. on sekizin integrali on sekiz x yapar. Sınırlarımız da beşten ona. Şuradan devam edeceğim. Burada arkadaşlar x gördüğümüz yere iki yazarsak ikinin karesi dört. dört bölü ikiden iki. Eksi yirmi oldu. Ee, bir de eksi sıfır yazarsak yine sıfır olacağı için onu yazmadım. Şimdi x gördüğüm yere şöyle parantez açıyorum. Önce beşi yazıyorum. beş yazarsam eksi kırk olur. Sonra eksi x gördüğüm yere iki yazarsam eksi on altı olur. Artı, şimdi üçüncü integrali alacağım. Daha doğrusu sınırları yerine yazacağım. on yazarsam yüz eksi yüz seksen olur. Sonra eksi koyuyorum. beş yazıyorum. yirmi beş eksi doksan olur. Burayı topladık. Eksi on sekiz yaptı. Bu eksi ile eksi yan yana geldiği zaman burası artı yaptı. Dolayısıyla eksi yirmi dört oldu. Geldik buraya. Burası eksi seksen. Burası ise eksi altmış beş. Ama bir de önünde eksi var. Artı altmış beş olur. Yani eksi on beş olur burası da. O zaman bence şu artıyı silelim. Şu ikiyi de düzeltelim. Eksi on beş dedik. Hepsini toplarsak otuz, kırk iki, eksi elli yedi var mı şıklarda? Var. Sorumuzda öncelikle şuradaki sabit sayının arkadaşlar belirli integralde değeri dışarıya iki olarak çıkabiliyor. Çünkü sınırları yerine yazdığımızda yine ikiyi veriyor. Peki geriye ne kalıyor o zaman? birden ikiye kadar f içerisinde kök üç x eksi iki dx eşittir eksi altı yapıyor. Şimdi bu integralde olan ifadeyi karşıya atarsak veya önce ikiyi karşıya atalım, eksi sekiz olsun. Sonra her iki tarafı eksiye bölersek birden ikiye kadar f kök içerisinde üç x eksi iki dx eşittir sekiz değerine ulaştık. Evet, buna ulaştık. Şimdi bunu integralini almak için kök içerisindeki üç x eksi ikiye u dönüşümü yapmak istiyorum. İçinin türevi üç. Ee, sonra iki çarpı köklü ifadenin aynısı dx eşittir dv olur. Yani her iki tarafın diferansiyelini aldık. Şimdi soruyu u'ya dönüştüreceğiz.
Soruyu u'ya dönüştürürken burası fu oldu mu? Şurası. Evet oldu. Peki dx yerine ne yazabiliriz? Onu bulalım. Dx yerine ne yazabiliriz? Onu bulmak için şuradaki kök içerisindeki üç x eksi iki yerine yine u yazıyorsun. üç bölü iki u dx eşittir du olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak dx eşittir iki u du. Bir de her iki tarafı üçe bölersek iki u du bölü üç olur. iki u du bölü üç. Daha sonra buradaki iki bölü üç katsayısı dışarı çıksa sınırları da u'ya dönüştürsek, yani önceki x'e göre sınırımız bir ya, getirip buradaki biri yazsak ne yapacak arkadaşlar? bir yazarsak sınırımız üç eksi iki kök bir olacak, yani bir. Sonra üst sınırımızı getirip buradaki x yerine yazsak dört, dört de kök dışında iki olarak çıktı. Ee, o zaman ne oldu arkadaşlar? Sınırlarımız da x'e göre dönüş, u'ya göre dönüştürülmüş oldu. Peki biz bunun sonucunun sekiz olduğunu biliyor muyuz? Değil mi? İntegralin sonucunun sekiz olduğunu biliyoruz. Sonra bu üç bölü iki karşıya, yani her iki tarafı iki bölü üçe bölersek şöyle bir şey oldu. birden ikiye kadar fu du eşittir yirmi dört bölü iki. sekizde üç çarptık yirmi dört, ikiye böldük on iki olmuş oldu. Zaten birden ikiye kadar fu du da bize sorulan şey değil mi? Bakın birden ikiye kadar x de fx dx'i bizden istemiş. Tabi biz buradaki u'yu yazmayı unuttuk. Şurada bir tane u var. Onu da şu en başına ekleyelim. Buraya da ekleyelim. U çarpı fu bize sorulan şey bakın. X çarpı fx. Yani burada u gördüğünüz yere x yazarsanız cevabın on iki olduğunu söyleyebilirsiniz. Sorumuzda şuradaki arkadaşlar sabit terim gibi düşünüyoruz şu bir bölü üç pi'yi. <clears throat> Eğer bu olmasa burası tek fonksiyon bakın. Üzeri tek ve tanjant x'e de x yerine eksi yazdığımızda eksiyi dışarı çıkartıyordu. Eksi tanjant x oluyordu. O yüzden biz sorumuzu şöyle parçalayalım. Eksi iki pi'den iki pi'ye kadar x üzeri iki bin yirmi bir artı tanjant x, yani tek olan fonksiyonu ayırdık. Artı bir de eksi iki pi'den iki pi'ye kadar bir bölü üç pi dx diye ayırdık. Tabi şurada da dx var. Burası tek fonksiyon olduğu için ve alt sınırla üst sınır birbirinin tam eksilisi ise eksi iki pi'den artı iki pi'ye olduğu için burası sıfır olur. Gelelim buraya hesaplamaya. bir bölü üç pi'nin integrali alınırsa arkadaşlar x'e göre ne olur? Başına bir x katsayısı gelir. Şimdi sınırlarımızı yazalım. Eksi iki pi'den iki pi'ye. Önce x gördüğümüz yere iki pi yazarsak iki pi bölü üç pi olur. Yani iki bölü üç. Sonra eksi x gördüğümüz yere eksi iki pi yazarsak o da eksi iki bölü üç olur. İki tane eksi yan yana gelince topladık. Artı dört bölü üç oldu cevabımız.
Sorumuzda bu x üzeri beş eksi bir üzeri beşi çarpanlarına şöyle ayırabilirsiniz. X eksi bir çarpı sonra x üzeri dört çarpı işte bir üzeri yanına e, sıfır. Sonra bunun üzeri gitgide azalırken birin üzeri gitgide artacak ama sonuçta arkadaşlar birin üzerinin artması bir şey ifade etmeyecek. Şurası da bir olur. Aşağıdaki x eksi bir ile bu sadeleşirse demek ki geriye kalan ifade bu. Yani bizden istediği şu aslında. Eksi birden bire kadar x üzeri dört artı x üzeri üç artı x kare artı x artı bir dx. Şimdi alt sınır negatif, üst sınır aynı sayının pozitif olduğu için burada tek fonksiyonları ayıralım bence. Şurası x üzeri dört. Şu x üzeri üç ve x'i ayırdığımızda burası tek fonksiyon olur. Eksi birden bire kadar x üzeri üç artı x üzeri bir dx tek fonksiyon. Diğerleri ne peki? Diğerleri de çift fonksiyon bakın. Eksi birden bire kadar x üzeri dört artı x kare ve sabit terim de çift fonksiyona dahil ediliyordu. Bu tek, bu çift. Bu tek fonksiyonun sonucu zaten sıfır olacak. Eksi birden bire kadar olduğu için. Çift fonksiyonda da şöyle bir yöntem kullanabilirsiniz. Eksi birden bire kadar değil de sıfırdan bire kadar sonucu bulup belirli integralini bulup sonra bunu iki ile çarpabilirsiniz. iki çarpı diyelim. Şöyle iki çarpı sıfırdan bire kadar x üzeri dört artı x kare artı bir dx'i yapabilirsiniz. Gelelim buraya eşittir diyelim. ikiyi yazdık. X üzeri dördün integrali x üzeri beş bölü beş artı x karenin integrali x küp bölü üç artı birin integrali de x. Peki sınırlarımız ne? Sınırlarımız sıfırdan bire kadar. iki burada bir dışarıda dursun. Önce bir yazalım. bir bölü beş artı bir bölü üç artı bir. Sonra sıfır yazalım. sıfır yazarsak zaten sıfır çıkıyor. Payda eşleyelim. Burayı üç ile, burayı beş ile, burayı da on beş ile genişletelim. O zaman iki çarpı üç artı beş sekiz, sekiz on beş daha yirmi üç bölü on beş oldu. Bunu da iki ile çarptığımızda cevabımız kırk altı bölü on beş yaptı. Px polinomumuz üçüncü dereceden bir polinommuş ve sıfırları yani üç tane kökünü de bize vermiş. O zaman Px polinomunu şöyle yazabilirim. Px eşittir. Baş katsayısını bilmediğim için a çarpı x eksi birinci kök. Yani bu zaman burası x artı iki olur. X eksi ikinci kök. O zaman burası x artı bir olur. X eksi üçüncü kök. Gerçekten de bunu sıfır yapan değerler bakın. Eksi iki yazarsak sıfır olur polinomumuz.
Eksi bir yazarsak sıfır olur. bir yazarsak sıfır olur. A'yı bulmamız için bakın bize bir değer vermiş. Bu polinomda x gördüğümüz yere sıfır yazarsak eksi dört çıkmalı. Yazalım x gördüğümüz yere sıfır. Burası iki olur. Burası bir olur. Burası eksi bir olur. Eğer bu eksi dört ise a'yı da iki bulmuş oluruz. Öyleyse artık polinomumuz ortaya çıktı. Gelelim bunun integralini almaya. Peki polinomumuz ne? iki çarpı x artı iki çarpı x artı bir çarpı x eksi bir. Bunun e, integralini almamız için önce bir düzenleyelim. Nasıl düzenleyelim? X artı iki burada dursun. Şuradaki x eksi bir ile x artı biri çarpalım iki kare farkından. X kare eksi bir olur. Şimdi iki burada dursun. Şu x'i dağıtalım. X küp eksi x. ikiyi dağıtalım. iki x kare eksi iki. Şimdi ikiyi dağıtırsak iki x küp olur. Büyük dereceden küçük dereceye doğru yazıyorum. iki ile iki, iki x kare çarparsam dört x kare olur. Sonra eksi iki x olur. Sonra da eksi dört olur. Bizim polinomumuz. Ama sınırlarımız ne? sıfırdan bire kadar. Şimdi ikiyi yazdıktan sonra x küpün integrali x üzeri dört bölü dört artı dördü yazdıktan sonra x karenin integrali x küp bölü üç eksi x'in integrali x kare bölü iki, dördün integrali de dört x oldu. Sınırlarımız sıfırdan bire. Önce bir yazarsam x gördüğüm yere burası bir bölü iki olur. Artı burası dört bölü üç olur. Burada bir yazarsam iki bölü ikiden bir olur. Burada bir yazarsam eksi dört olur. Eksi sıfır yazarsak arkadaşlar zaten sıfır. Sadece o parantez içini toplayacağız. Burayı üç ile, burayı iki ile genişletirsem sekiz, üç daha on bir bölü altı oldu. Bir de yanında eksi beş var. Payda eşitlersem eksi otuza on bir eklediğimde eksi on dokuz bölü altı yaptığını görürüz. Cevabımız D seçeneği olmalı.